İtimat etmek ve e,
Merhaba. Kafa derini boyamış olmam haricinde. <laughs> Oh be, kafamız şişmiş.
Senin müzik de öyle bangır diyor bazen.
Annemin saçını ben boyadım. Ay anne.
Doğum günü.
Sanki şurada böyle bir <laughs> şurada. Artık kuaför yok anne. <laughs>
Yani çok amatörce oldu biraz. Ben, ben kuaföre hiç böyle çıkmıyorum ya.
New New Jersey, New
Hiç böyle yapacaksın. Şöyle bana bir şey.
Tamam, çok zoomlu çekiyorum.
York ve Massachusetts, yani
Bak şöyle görünüyor.
Yok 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 yok
Boston dediniz.
Gel
yok yok.
E,
bak bakayım.
Selen yayınlanmasını istemiyorum.
bunların üçü komşu ve biraz üç, iki bölge, yani New Orleans ve Louisiana, bunlar güneyde ve
Annemin saçını boyayacağız ama görünmesini istemiyor.
Evet.
apayrı merkezler.
Ve ben kocaman çıkıyorum şu an. Anne bana baksana, çok kocamanım.
E, evet, toplantı ediyorsunuz, ama gözlemlerinize itimat etmek ve e, iki uzak yerde yoğunlaştı.
<laughs> Merhaba. Çin çin.
İstemiyorum.
Aa, böyle boyanmaz ki.
Eyaletler arası trafik Asyalı turistler olmak üzere çok giden oldu. Yani malzeme bulmaktaki zorluk, çalışma
Hadi be, saçımın yarısı başka yarısı başka olacak. Biraz hızlan.
Aman beş dakikada olur mu öyle?
şartları filanla ilgili. Yani şunu gördüm ben.
Olur tabii. Arkalara çok elini sürme.
Amerika'da küçük toplum olarak bizler. O anlamda sağlık sistemi zaten uzun yıllardır çok ciddi.
Ay.
Dur dur dur.
Bir şey sorabilir miyim ben sana Kemalettin Hocam?
Buyurun.
Buyurun Mustafa.
<laughs>
Ee, şimdi e, yani bu e, maske dağıtımının tek elden götürülüyor olması
Ne diyecek dedim, buyurun dedi o da.
Ay.
söyleyeyim. Enfeksiyonun yeniden
Anne sana ayrıştır o zaman. Ay birazcık şey kapasak olur mu?
Yapı Kredi olarak tüm
Oh be. Oh be, kafamız şişmiş.
Senin müzik de öyle bangır diyor bazen, ben de öyle oluyorum.
Sağ ol anne.
Şuraya.
Dur bir dakika, şuran şuran.
Şeyi de boyuyorsun ama dur bakalım.
Kafanı mı?
Neyse yıkayacağız artık.
Kafanın boyanmasına ne olacak ki? Dur sileyim.
Neyse dur, beyazlar gitsin de. <laughs>
Zift gibi olacak <laughs> hakikaten.
Ay zift gibi oldu vallahi ya.
Ay anne.
Zift gibi çıkacağım vallahi.
Nasıl almışsınız böyle?
Şuraları da bir tarasana. Şöyle şu fırçayla.
Tarayarak mı yapıyorsun?
Taraya değil de şu fırçayı şöyle atsana, tara be.
Şurayı mı? Bir eğ bakayım kafanı, nasıl görebilirim ki?
Ee, yeter sana. İstersen.
İstersen o zaman artan boyayı arkalara yedireyim sadece.
Yedir. Ha, diplerini ama. Kolonya da yok.
Oyun istiyor biliyor musun?
Evet.
Sen onu bir oynatırsın şimdi.
Isırıyor ama elimi. Oyun oynarken.
Heyecanlanıyor değil mi?
<laughs> Evet. Oy piti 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 tatlıcık tatlıcık tatlıcık.
Tam şeyi artık kavramıştım anne. Heh, ben o zaman şuradan şu şekilde öğrendiğim gibi, anladığım gibi devam ediyorum. Şöyle ince ince bak. Heh, şöyle şöyle ayırıyorum.
Hmm. Hmm, evet işi tam öğrendi bu.
İşi öğrendim.
İş bitti.
<laughs> Çıraklığımı yaptım.
<laughs> Evet çırak.
Bir dahakine artık. Uzun uzun süre karantinadayız.
Evet.
Ve artık benim elimdesin yani.
<laughs> Aynen tamam.
<laughs> Kuaförü unut.
<laughs> Vallahi.
Artık bu iş bende. Kaç günde bir anne?
Vallahi işte bir ayda bu hale geliyor.
Bir ay çokmuş. Biz sana on beş yaparız.
Tabii. on beşte.
Senin saçını da bir ton koyulturuz.
Ama benim saç da simsiyah olacak. Bunu açmak için kuaför ayrı bir uğraş verecek.
Artık kuaför yok anne.
<laughs>
<laughs> Saçını koyulatacağız.
Ay yapma. Simsiyah olmak.
Biraz da bu renk kullanırım.
<laughs>
<laughs> Ay çok komik ya.
Ay pitini de pitiyi de boyayalım mı Selen?
Evet ya, bir sarı olsa.
<laughs> Çok beyaz. <laughs>
Anne hayır, beyaz değil aslında. Küllü yerlerini beyaza çekebiliriz.
Kıyamam ben ona.
Göbeği güzel de sırtı küllü.
Gri bir kediyle çiftleşmiş.
Evet ya, onu yanlışlıkla şeyini kırmışlar, saflığı.
Kırmışlar. Evet. İki beyaz olaydı daha iyiydi.
Anne bir şey, şimdi bir kay bakayım dur. Buraları ben iyice boyamışım biliyor musun?
Öyle mi? Piti piti ısırıyorsun beni.
Dur. Hah, geldik. Geldik boyanmamış yerlere.
Ya.
Ama buraların hiç görünmeyecek ki zaten kimse görmeyecek.
Varmış yani. Ha. Beyaz mı?
Beyaz evet.
Beyazsa boya topluyorum ya saçıma.
Hmm.
Akıllı.
O zaman altları da boyayayım anne ben.
Boya tabii, her beyazı boya.
Ama oraların beyazı az gelmiş biliyor musun?
Ha.
Bugün Berkin'le konuştuk bayağı bir.
Ha. Berkin geldi mi İtalya'dan?
Ha, Berkin ilk geldi biliyor musun?
İyi bari.
Herif hemen atladı geldi. Sonra kalanlar zaten gelemedi.
İyi Gelemedi.
Hey, baksana ben diyorum kolum niye kaşınıyor? Çok kötü oldu.
Alkolle çıkıyor şeyle.
Hayır ama yandı şu an.
Yak yıkı istersen. Bitsin de hemen çabucak çıkıyor. Çünkü oksidasyon biraz fazla olmuş şeyi. Bebiş. Aa, bana nasıl bakıyor? Senin adın Bebiş mi be? Ses tonundan anlıyor, ses tonundan. Piti piti.
Evet, ona konuşulduğunu anlıyor.
Aynen onunla konuştuk. Öbür kediler de anlıyordu ya. Onlara ben böyle bir ses tonuyla konuşuyorum. Farklı bir ses tonu.
Hadi yıka.
Yıkama.
Evet. İyi geceler herkese. Annem hiç çıtırdama.
Fena.
Annemin saçını boyuyoruz çünkü karantinada kuaförler kapalı biliyorsunuz. <laughs> Harika. Harika bir görüntü. Merhaba de. Bir selam ver anne.
Ay, hiç böyle görmek istemezdim Selen.
Merhaba.
<laughs> Bu şekilde.
Annemin saçını ben boyadım. Ve büyük ihtimal zift gibi olacak.
<laughs>
<laughs> Koyu renk bir boya olmuş.
Bence de muhtemelen böyle bir iğrenç bir ses, renk çıkacak.
İğrenç bir ne çıkacak?
Renk.
Zift gibi bir şey.
Zift zift.
Neden öyle oldu anne?
Vallahi rengi iyi seçemedik. <laughs> Acemilik. İlk defa yaptığımız için.
Sen ama kendi annenin saçını boyuyormuşsun.
Ama Selen yani annemin rengi belliydi. Numaralarını belli söylüyordu, alıyorduk. Ben bilmiyorum ki, kuaför yapıyor her şeyi.
İşte şimdi benim elime kaldı artık.
Aynen. Şu an
İki hafta sonra tekrar aynı bölümde görüşmek üzere.
eyvah eyvah. <laughs>
Şimdilik hoşça kalın. Son kısmını da gösteririz son halini.
Aman aman çok feci.
Aman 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 aman.
Ya, ben yanarken.
Bir,
Halime baksana Selen şuraları.
bir yakından şey yap anne.
Şuraları bir silelim bari Selen'cim. Baksana simsiyah. Yani bu çok amatörce oldu biraz.
<laughs>
Hiç kuaförde ben, ben kuaförde hiç böyle çıkmıyorum yani. Hiç böyle bir görüntüm olmuyor. <laughs>
Hiç şey yok yani. Bir e, teşekkür yok yani.
Sonunu göreceğiz ama şuralar baksana. Kuaför böyle yapmıyor Selen'cim. Hayatın ilk denemesini yaptım ben de.
Evet, ilk kez saç boyadım. Şöyle bir şöyle bir şey yapalım.
Ben de <laughs>
Dur bir dakika, bu çok zoomlu oldu.
Ben de ilk kez saç boyatıyorum evde. <laughs>
Anne! Anne esmer olmuşsun.
Baksana. Altı kalmış yani.
Anne nasıl bir siyah saç bu? Anne simsiyah saçlısın.
Aynen.
Aa, çok komik.
Dalga geçiyorsun benimle Selen ya şimdi. Ama Selen, bu bari kıyafetime yakışıyor senin.
Bir şey olmaz ya. Annemin saçı simsiyah oldu ya. Normalde nasıldı biliyor musunuz bilmiyorum da kahverengiydi yani. Siyah değildi.
Baksana şuralarına.
Anne zift gibi bir kadın oldu. <laughs>
Ya halime bir de nasıl boyamışsın Selen?
Simsiyah bir kadın oldun.
Yani. Aynen. Her gün yıkamam lazım açmak için.
Evet ama o zaman da çabuk akar.
Aksın işte üstü ama biraz zor akacak gibi. Bir de bunlar, şunlar çıkmıyor bak.
Benim saçımla kıyaslarsak. O kadar koyu değil ya aslında.
Nasıl değil be?
Benim saçımla kıyasla bak.
Baksana şuralar çok kötü kalmış Selen.
Bir daha söyle, bir şey, iyi bir şey söylüyordu benim için. Tam o sırada kapat.
Selen'cim, ilk deneyimin için gayet güzel ve başarılı bir boya çıkarttın. Benim de ilk boyam, senin de öyle.
Tamam, benim bir kusurum yok ki zaten. Sen yanlış boyayı alıp getirmişsin. Gitmişsin katran gibi bir şeyle gelmişsin eve.
Ama bir dakika. Hiç sorma işte.
Koduyla alakalı.
Satan kişi bana bunu <laughs> önerdi. Ben de hemen aldım. <laughs> Ne derse.
Sen o rengi araştırıp alacaktın.
Senin boyama şeklini beğendim yani.
Evet, uygulamada bir sıkıntı yok.
Yok yok, hiçbir sıkıntı yok.
Uygulama kafa derini boyamış olmam haricinde gayet <laughs>
Olsun. O kadarcık kadı kızında da olur.
boyada bir kusur yok. <laughs>
<laughs> Önemli değil. Teşekkür ederim. Gayet iyi.
Ne demek?
Bak onları da silince çıkıyor zaten.
Evet evet. Ama bir şey söyleyeyim mi? Geçiş çok kötü değil biliyor musun? Renk geçişi.
Emin misin? Gerçekten bana çok radikal geldi oraya.
Kafanda. Sanki. <laughs> Radikal.
<laughs> Radikal bir geçiş.
Bakayım. Bir dakika bir eğ bakayım kafanı şöyle. Sanki şurada böyle bir <laughs> şuradan.
Bir şerit atılmış durumda aynen. Açalım mı bakalım mı?
Bir açsana.
Şöyle daha net. <laughs>
Ya o kadar kötü değil biliyor musun?
Emin misin? Baktıkça gözümüz alışıyor herhalde.
Ya şimdi bu kadar koyu beklemiyordum senin saçını.
Ben, evet.
Alışkın değiliz. Ama geçiş çok da kötü değil yani.
Emin misin? Gerçekten.
Pek radikal bir geçiş yok. Şu kadar boyadık zaten.
Öyle mi diyorsun? Evet ama şuralara kadar.
Şuraya kadar boyamıştık. Vallahi gün, gündüz gözüyle bakmak lazım.
Aynen.
Evet, şimdi de gündüz bakıyoruz. Yakın çekim alalım. Gayet iyi. Ne düşünüyorsun?
Gayet güzel. Çok beğendim. Ellerine sağlık.
<laughs>
Artık kalan yarısı da sana emanet.
Kalan yarısı derken hepsini mi?
<laughs> Tüpün yarısını yaptık ya.
Ha öyle mi?
Dip boya diye.
Ha, on beş gün sonra.
<laughs> Yani veya yirmi yirmi beş gün sonra.
Hmm.
Diğeri de artık senin ellerinden öper. <laughs> Bu işe bir kere bulaştın.
Artık yaparız, ayıp ediyorsun.
<laughs> Yaparız artık diyorsun. Teşekkür ederim.
Ama yaparken söylenmeyecek.
<laughs> Söylendi mi dün?
Çok. Üf.
Ya neler dedim?
Göreceğiz artık.
Göreceğiz, farkında değilim inan ki.
<laughs>
<laughs> Korktum belki önce ama güzel güzel.
Güzel güzel. Ve seni genç göstermiş bu kadar koyu olduğu için.
Değil mi? <laughs> Gerçek saçım aslında bu renk.
Evet.
Belki on olduğu için.
Güzel gayet. Hadi seni uğurlayalım.
Teşekkürler. Hadi hadi ben gideyim artık.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Alayım, geri dönüşümleri de götüreyim. Anahtarımı da aldım. Hadi tatlım.
Hadi bay bay.
Akşama görüşmek üzere. Öptüm seni.
Öpüşmüyoruz.
Öpüşmüyoruz uzaktan.
<laughs> Hadi hoşça kal.
Muçuk muçuk. <laughs>
Evet, gördüğünüz gibi karantinada saç bile boyadık. Bence fena olmadı bu arada. Annemi bayağı genç gösterdi. Ben beğendim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı, bir de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda yani yarın görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay.